Sayın seyirciler, bütün Türkiye Kenan Evren'e ne olacağını konuşuyor ve evinin önünden canlı yayın yapan tek haber merkezi biziz. Arkadaşımız Serhat bugün evin önündeki dördüncü gününü tamamladı. Şimdi Serhat'a dönüyoruz. Evet Serhat, beni duyuyor musun? Serhat? Serhat!
Mehmet. Sevgili Mehmet. Sevgili Mehmet.
Evet Serhat, bir gelişme var mı?
Sevgili Mehmet. 4 gündür bekleyişimiz sürüyor. 126 saati geçen bir bekleyiş. Evin üzerinde kuş uçurtmuyoruz. Hiç kimseyi geçirmiyoruz. Sadece akşamüstü 6 gibi orta yaşlı bir adam uğradı eve. Bir kuru temizlemeci olduğunu öğrendik. Bizi endişelendiren tek şey elbiselerin arasından gördüğümüz asker kostümleriydi. Bunun evde mi kullanılacağı yoksa nerede kullanılacağı, ne amaçla kullanılacağını biz de bilmiyoruz sevgili Mehmet.
Peki, teşekkürler Serhat.